Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle İsfendiyar Mahallesi Köşeli Sokak'ta yer alan küçük ancak tarihi bir mahalle camisi olan Abdurrezzak Camii'ni gezeceğiz. Doğu tarafında bulunan küçük bahçesinden geçmek suretiyle ulaşılan caminin küçük diyebileceğim bahçesinde lavabo ve şadırvan vardır. Çatısı omuz kırma tekniğiyle kapatılıp kiremit ile örtülmüştür. Duvarları kerpiçtir. Kaynakçalarda olmadığı belirtilen minaresi güneydoğu köşesine sonradan ahşap malzemeden yapılmıştır. Kimin tarafından ve ne zaman yapıldığı belli değildir. Duvarında asılı olan küçük levhalarda inşaat tarihi olarak miladi bin üç yüz seksen altı yılına isabet eden Hicri yedi yüz yirmi bir tarihi yazılıdır. Kaynakçalarda Osmanlı dönemi eseri olarak gösterilmiştir. Caminin kuzeydoğu köşesinde bulunan cümle kapısına ayakkabılık olarak kullanılan küçük bir odadan geçilmektedir. Kuzeydoğu köşesinden girilen harimin tam karşısında imam odası, oda kapısının yanında müezzin mahfili bulunmaktadır. Harimin ortası sayılabilecek bir yerde kadınlar mahfiline destek olan direk vardır. Harimin doğu ve batı duvarları duvar kağıdı, duvar kağıdının alttan yaklaşık bir metrelik kısmı lambiri ile kaplanmıştır. Hicri bin üç yüz yirmi bir, miladi bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz dört tarihli vakfiye ile Mehmet Emin Efendi isimli hayır sahibi tarafından bin kuruş vakfedilerek mescit olarak ibadete açılan binaya bin dokuz yüz seksen altı yılında minber konulmuş ve kadro tahsis edilmek suretiyle cami statüsü verilmiştir.
Ahşap malzemeden aynı süsleme desenleriyle yapılan mihrap ve minberin son yıllarda yenilendiği görüntüsünden anlaşılmaktadır. Vaaz kürsüsü bulunmayan cami, şirin bir mahalle camii görünümündedir. Doğu ve kuzey cephelerinde bulunan ikişer pencere ile aydınlanan caminin tavanı kıble yönünde uzanan tahtalar ve bunların birleşme yerlerini gizleyen çıtalar ile kaplıdır. Kadınlar mahfiline dışarıdan bir merdiven ile ulaşılmaktadır. Merdiven ile önce alt kattaki ayakkabılık olarak kullanılan odanın üstüne, buradan da cümle kapısı üstüne isabet eden kapıdan kadınlar mahfiline girilmektedir. Kadınlar mahfili üç saf derinliğindedir.
Mahfilin güney duvarındaki küçük pencere, harimden giriş yapılan ve yukarıdaki linkten hakkında bilgi alabileceğiniz cami ile aynı isimdeki türbeye açılmaktadır. Vakıfların malı olan cami, bir imam ve bir müezzin kadrosu ile ibadete açıktır.
O da böyle gitti. Çok oraya gitti.
Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.